Bilgisayarların klavyeleri özellikle el ile kullanım imkanı tanıdığından hijyenik bir ortam olması açısından periyodik olarak temizlenmelidir. Özellikle tuşların arasında çeşitli kirlerin kalabileceğinden, eğer bilgisayarın başında yemek yeniyorsa çeşitli yemek kırıntılarının klavyelerin içerisine dökülebileceğinden klavyenin temizlenmesi önemlidir. Klavyeyi temizlerken en temel ve pratik yöntem olarak klavyeyi ters çevirip doğrudan arkasına vurduğunuz zaman içerisindeki biriken kirler düz bir yüzeyin üzerine düşüp klavyenin temel temizliğinin yapılması sağlanabilir. Klavyeleri temizlemeye başlamadan önce mutlaka gene bilgisayara bağlantı kablolarının sökülmesi gerekir. Bu noktadan sonra eğer klavyeyi ters çevirerek temizlemek yetmiyorsa tuşların arasını kulak çubuğu yardımıyla temizleyebilmek gene mümkündür. Bunun haricinde çeşitli plastik yüzey temizleyiciler ya da gene köpük temizleyicilerle klavyelerin yüzeyleri temizlenebilir. Klavyenin temizliğine başlarken plastik yüzey temizleyicisini mikrofiber beze sıkmanızı tavsiye ederim. Eğer bu solüsyonu klavyenin yüzeyine sıkarsanız klavyenin altındaki karta sızacak ve klavyenin çalışmasına engel olacaktır. Bu tip solüsyonu mikrofiber beze sıktıktan sonra klavyenin tuşlarının yüzeylerini bastırarak gene bilgisayara bağlı olmayan klavyeyi temizleyebiliriz. Bunun yerine köpük temizleyiciler kullanıyorsak yine mikrofiber altyapıya sahip bir beze bu köpük temizleyiciyi sıkıp ardından bezi kendi içerisinde sıkıştırarak bu köpüğü klavyenin yüzeyine sürüp gene kuru bir bez yardımıyla ya da bezin diğer tarafıyla bu altyapıyı temizleyebilirsiniz. Eğer aralarda bu köpüklerin kaldığını görürseniz ya da ara temizliği yapmak isterseniz kulak çubukları yardımıyla da bu temizliği yapabilirsiniz. Eğer çok daha detaylı bir temizlik ihtiyacına gerek duyuyorsak klavye ters çevrilerek arka tarafındaki vidalar sökülüp klavyenin iç yapısı da temizlenebilir. Bu noktada dikkat edilmesi gereken en önemli nokta klavyenin tuş diziliminin zarar görmemesidir. Klavyenin arka tarafındaki elektronik karta tuşlara basma işleminin iletilmesini sağlayan pedi çektikten sonra klavyenin tuşlarını bu şekilde görebiliriz. Bu tuşların her biri tek tek arkalarındaki noktalar çıkartılarak klavyenin yüzeyinden dışarıya çıkartılabilir. Örneğin klavyenin Enter tuşunu böyle sökerek alt tarafını gene temizleyebilme imkanımız vardır.
Tuşların iletimini sağlayan ped eğer kirlenmişse bunun da kuru bir bezle temizlenmesini sağlayabiliriz. Klavyelerin sökülüp takılma işlemi ve dolayısıyla temizliği böyle yapılsa da klavyelerin tuş dizilimi ve tekrar tuşların işler bir şekilde çalışabilmesi için sökülmesini genel olarak tavsiye etmeyiz.